Çukur, Kuzey Yıldızı ve Alev Alev gibi dizilerle adından söz ettiren Show TV'de yayınlanan Ramo, geride bıraktığımız iki sezona damga vurmuştu. Esra Bilgiç, Murat Yıldırım, İlker Aksum ve İdil Fırat gibi isimlerin rol aldığı dizi, 40. bölümde final yaptı. Ramo dizisi, reytinglerdeki başarısını sosyal medya platformlarındaki takipçileriyle de gösterdi.
Öyle ki,
Dizinin final iddiaları ortaya çıkınca sosyal medyada haftalarca Ramo final olmasın etiketiyle yüz binlerce paylaşımlar yapıldı. Tüm bunlara rağmen final yapan Ramo dizisi için zirvede bıraktı yorumları yapıldı. Ramo dizisinden önce de Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin'in başrollerinde olduğu Arıza dizisi final yapmıştı. Demet Evgar, Dilan Çiçek Deniz ve Cihangir Ceyhan'ın başrollerinde yer aldığı Alev Alev dizisi de 3 bölüm sonra yayından kaldırılacak. Aras Bulut İynemli, Erkan Kolçak Köstendil ve Perihan Savaş gibi isimleri kadrosunda bulunduran Çukur dizisinin de sezon sonu final yapacak olmasıyla Show TV'de diğer kanallarla rekabet edecek güçlü yapımlar kalmıyor. İşte asıl bomba da tam burada patladı. Hayranlarının merakla beklediği ve hazırlıklarının sürdüğü ifade edilen Kurtlar Vadisi Pusu ile ilgili ortaya atılan iddia gündemi salladı. Ekranların en çok izlenen yapımlarından olan diziyle ilgili detaylar da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştı. Bir döneme damgasını vuran Kurtlar Vadisi dizisinin önümüzdeki aylarda kast çalışmalarının tamamlanması bekleniyor. Kurtlar Vadisi Kaos adıyla yeniden ekranlara dönmeye hazırlanan dizinin çekimlerinin ise Temmuz ayında başlayacağı konuşuluyor. Her şey planlandığı gibi giderse Kurtlar Vadisi Kaos'un Eylül-Ekim ayında ekrana gelmesi planlanıyor. Dizi için Show TV ile görüşüldüğü ve anlaşmanın ise an meselesi olduğu öne sürüldü. Son olarak Kim Milyoner Olmak İster yarışmasını sunan oyuncu Kenan İmirzalıoğlu'na geçtiğimiz günlerde gazeteciler, Kurtlar Vadisi Kaos dizisini sormuştu. Gazetecilere sitem eden Kenan İmirzalıoğlu, böyle bir durumun olmadığını söyleyerek iddiaları yalanlamıştı.